Kıymetli misafirlerimiz, programımız başlamak üzere. Lütfen saygı duruşu ve İstiklal Marşı, protokol konuşmaları.
İllere yardım ediyoruz. Bir yandan kendi üretimimizi oluşturuyoruz. Ve bu üretim tepeye kadar ulaşıyor. Dolayısıyla burada mandaliniydi.
Buradayız efendim.
Salep Belediyecilik deyince çöptü, efendim kaldırımdı, asfalttı.
Buyurun efendim.
Bunları zaten yapıyoruz. Yani biz şehircilik anlamında e, diğer illere de örnek olacak güzel çalışmalar yapıyoruz. Kendi kendimize yeter bir şehir, bir il nasıl olacağız? Yemeden olmuyor, içmeden olmuyor. Ve buraya turist getirelim diyor. Turiste, turiste ne yedireceksiniz? Dışarıdan getirdiğiniz eti mi, balığı mı yedireceksiniz? Sebzeyi, meyveyi mi yedireceksiniz? Ve bir de bir pandemi meselesiyle dışa bağımlılığımız fazla. İl olarak da biz dışarıdan getiriyoruz sebzemizi, meyvemizi. Bu bize yakışmıyor arkadaşlar. Bu bize yakışmıyor. Dolayısıyla bizim kendi kendine yeter bir il olmamız lazım. Hele bu hastalıktan sonra da eğer geliş gidişler bir daha kısıtlanırsa kendi başımıza kalacağız. Ve burada bunun tedbirini almak için Ordu'nun, Ordu vilayetinin, Perşembe'nin ve diğer ilçelerin kendi kendine yetmesi lazım. Bunun için de kollarımızı sıvadık ve başlattığımız çalışmayla diğer illere de örnek oluyoruz şu anda. Ordu'da hiç denenmeyen şeyleri yapıyoruz. Bir salep meselesi. Salep para kazandıran bir şey. Bizi zenginleştirecek çalışmalardan bir tanesi. Önümüz kış. Bu dondurmada da, tatlılarda da her yerde kullanılıyor. Bunun memleketinin Mesudiye ve burası olduğunu e, gördük. Dolayısıyla burada mandaliniydi, salebiydi, diğer ürünleriydi, fevkalade zeytiniydi, çayıydı. Yani biz burada yeni kaynaklarımızı devreye sokmaya çalışıyoruz. Belediyeciliğin başka bir anlamı bu. Sosyal anlamda, ekonomik anlamda gelişmesi. Belediyecilikteki bir sınırı e, asfalt kaldırımın ötesine taşıyoruz. Bu bir devrim aslında. Onun için düşünen, üreten ve yarışan ordunun içinde diğer kaynaklarımızı harekete geçirmek vardı. Ve bugün de Biz diğer kaynakları devreye sokuyor. Bunlardan bir tanesi sebze ve meyvacılıkta, seracılıkta yaptığımız çalışmalar. Bunlardan bugün bir milyon fide dağıtacağız. Bunun içinde salep var, bunun içinde karnabahar var, bunun içinde brokoli var. Bunların biz burada üretimine başladığımız zaman biz e, komşu illere ve Akdeniz il, e, illerine e, muhtaç olmadan kendi imkanımızla bunu yapacağız. Yanı başımızdaki havaalanından, denizden de bunların ihracatını da yapabiliriz. Toprağımızın hakkını vereceğiz. Bizim toprağımızda bir ay fındık topluyoruz, on bir ay boş kalıyor. Bu bize yakışmaz. Bugün biz burada bir uygulamayı yapıyoruz. Yani hikaye anlatmıyoruz. Cekcaklı bir şekilde e, yapacağız, edeceğiz demiyoruz. Yaptığımız işleri genişletiyoruz ve bu bize zenginlik kazandıracak, üstünlük kazandıracak. Ordu kendi kendine yeten ve aynı zamanda zenginliğini artıran, başka yerlere de e, mal satan bir şehir haline gelecek.
Sayın Bakanımız Ordu'ya geldiği günden beri, hatta daha önceki bakanlık yaptığı dönemlerde bile sürekli tarımsal üretimin arttırılması gerektiğini, tarımın çok çok önemli bir sektör olduğunu her konuşmalarında dile getiriyorlardı. Büyükşehir Belediye'mizle birlikte çok çok önemli projeler uyguluyoruz. Şu an il genelinde ilimizin farklı özellikli ilçeleri var. Farklı özellikleri olan, tarımsal potansiyeli farklı olan ilçelerimiz var. İşte sahil ilçede seracılığı, sebzeciliği çalışırken yukarı ilçelerimizde koyun keçi yetiştiriciliğini, kaz yetiştiriciliğini, manda yetiştiriciliğini çalışıyoruz ve her geçen gün bir proje uyguluyoruz. Gerçekten bu projelerin yakın zamanda sonuçlarını hep beraber göreceğiz. Bunlar ilimizin tarımsal üretimine çok ciddi, çok önemli katkılar sağlayacaklar. Ben bu projelere kaynak ayıran Sayın Bakanımıza huzurlarınızda bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Üreticilerimiz adına çok çok teşekkür ediyorum.
Sayın Bakanım Ordu'da Büyükşehir Belediye Başkanı olduktan sonra Ordu'da tarımda, hayvancılıkta gelişmeler artmaya başladı. Biz ilk başta Sayın Bakanımızı anlayamadık ama yeni yeni anlamaya başladık. İşin gerçeği, biz belediyeciliği sadece yol su olarak görüyorduk. Gerçekten Sayın Bakanımız sayesinde e, buradaki kazandığımız ivme tarımda gözüküyor. Çünkü niye diyeceksiniz? Salebi bilmiyorduk, saleple tanıştık. Yani bilmediğim çok daha, bizlerin bilmediğimiz çok daha ürünler vardı. Bunlardan tanıştırıyor.
Ürün çeşitliliğini artırıyoruz. Fındıktan, bağımlılıktan kurtuluyoruz. E, hayvancılık bölgemizde gitgide azalmıştı. Artık yaygınlaşmaya başlıyor. E, bakın manda dağıttı yaylalarda, yaylalar bomboştu. Şimdi e, ben yaylaya çıktım, mandaları görmeye başladık. Yani bu artık Ordu düşünmeden çıktı, üretmeye başladık. Ben onun için sizlerin huzurunda Sayın Başkanımıza, Sayın Bakanımıza çok çok teşekkür ediyorum.